Değerli dostlar, bugün sizler için köfte yapıyoruz. Köfte yaparken tabii ki sizleri çok meşgul etmemek, zaman kaybetmemek adına içimizi hazırladık. Şu an hazır konumda. Tüm içeriğimizi, soğanlarımızı rendeledik, maydanozlarımızı doğradık. Diğer içeriklerimizi baharatlarımızla beraber yoğurduk. Hazır konuma getirdik. Birazdan e, köftelerimizi yuvarlayarak fırına koyma aşamasına geçeceğiz. Tabii ki e, köfte e, yemek menülerimizin vazgeçilmez ana tatlarından. O yüzden bugün köfte nasıl yapılır onu uygulamalı olarak anlatacağız. Videomuzun detaylarında da bunları göreceksiniz. Diğer detaylarla sizi boğmak istemediğimiz için köftenin yoğurma aşamasını göstermedik. Evet değerli dostlar, köftemizin hazır hale gelmiş durumu. Köftemizi fırına koymadan önce patateslerle de destekledik. Patates ve köfteyi fırına süreceğiz. Sizleri detaylarla yormamak için patates soyma, köfte yuvarlama, şekillendirme ile sizleri uğraştırmadık. Şimdi fırına sürme aşamasındayız. Evet, kırk dakikalık pişme süresinden sonra köftelerimiz hizmetimize hazır vaziyette. Artık servis yapıp yemesi kaldı. Afiyet olsun. Fırında köftemizi başarıyla sizlerin YouTube kanalımızda hizmetinize sunmuş bulunmaktaydık. Patateslerle de şekillendirdik. Çok da güzel oldu. Evet değerli konuklar, YouTube kanalımda fırında köfte ile bugün sizlere bir akşam menüsü önerdik. Çok da leziz görünüyorlar. Afiyet olsun. Allah bereket versin.